Rusya'nın Ukrayna'daki askeri operasyonları üçüncü haftasına girdi. Adının ne olduğu önemli değil. Savaş, özel operasyon veya askeri operasyon. Gerçek şu ki bugün Ukrayna ve Rus orduları karşı karşıya savaşıyorlar. Rus ordusu dünyanın en güçlülerinden biri olduğu için iki ülkenin ordularını karşılaştırmaya niyetim yok. Ancak beklendiği gibi Rus ordusunun askeri operasyonları iki üç gün sürmedi ve bu askeri operasyonlar yirmi gündür devam ediyor. Bu konuya farklı bir açıdan yaklaşanlar da var. Özellikle de Batı medyası bunu Ukraynalıları sonuna kadar Rusya'ya karşı savaşmaya teşvik etmek için Ukrayna halkının güçlü bir direnişi olarak görüyor. Batı sadece bir seyircidir. Mali desteğe ve askeri teçhizata rağmen hiçbir NATO askeri Ukrayna'da savaşmak istemiyor. Çünkü Rus ordusunun gücünü ve kararlılığını biliyorlar. Ama neden Rus askeri politik liderliği Ukrayna'daki bu savaşı kısa sürede bitirmeye çalışmıyor? Ne de olsa Ukrayna'nın hemen hemen tüm şehirlerinde Rus askerleri var ve her gün sokak savaşlarıyla birlikte askeri hava saldırıları da yapılıyor. Ukrayna'nın askeri potansiyelinin neredeyse tamamı yok edildi. Son darbeyi vurmayı engelleyen nedir peki? Ukrayna ordusu söylendiği gibi gerçekten direniyor mu yoksa Vladimir Putin'in planları mı farklıdır? Bana göre Rusya'nın amacı kısa vadede Ukrayna'yı ele geçirmek değil. Moskova'nın buna ihtiyacı yok. Aksine askeri operasyonlar uzadıkça Ukrayna'nın Avrupa ve NATO hakkındaki görüşleri de değişiyor ve Vladimir Putin'in isteği de tam olarak bu. Yani Ukrayna Avrupa Birliği ve NATO'ya katılma arzularından vazgeçmeli, tarafsız kalmalı ve tüm komşularıyla normal ilişkilerini sürdürmeli ve Ukrayna'daki Rusça konuşan nüfusa yönelik ayrımcılık politikasına son vermelidir. Bu koşullar altında Ukrayna bir kez daha barış ve refah ülkesi olabilir. Nitekim Ukrayna ve Rus heyetleri arasındaki diyalogun üçüncü turu ve iki ülke Dışişleri Bakanlarının Antalya'da yaptıkları görüşmenin sonuçsuz çıkması tarafların kendi isteklerinden geri adım atmadıklarını da gösteriyor. Rusya taleplerinden geri adım atmayacaktır. Çünkü Ukrayna'nın NATO'ya girmesi yirmi yıl sonra dünya haritasında Rusya Federasyonu adında bir devletin yokluğuna yol açacaktır. Bu bağlamda Moskova'nın NATO'ya taviz vermeye niyeti yoktur ve askeri operasyonları sürdürmeye kararlıdır. Bugün Ukrayna liderliği, Ukrayna devletinin tamamen ortadan kalkmasıyla karşı karşıya. Bugün Ukrayna'daki tüm askeri altyapı yıkıldı. İdari binalar ve sosyal kurumlar yerle bir edildi. iki milyondan fazla Ukraynalı evini terk etti ve bugün Ukrayna Suriye gibi bir ülke oluyor.
Bugünkü görüşmelerde taviz vermesi gereken tek taraf Ukrayna tarafı, yani Volodymyr Zelensky. Ukrayna Devlet Başkanı olarak Zelensky her şeyden önce kendi halkının ve ülkesinin çıkarlarını göz önünde bulundurmalıdır. Bugün Ukrayna için önemli olan savaşın bir an önce durdurulması, Ukrayna'da hayatın normale dönüşü, yıkılan altyapının restorasyonu ve Ukraynalıların evlerine dönmesi ve Ukrayna'nın dış politikasında tüm komşularıyla normal bir komşuluk politikasıdır. Gerçek lider, gerçek başkan bunu yapmalı. Umutsuz vaatlere inanıp ülkeyi uçuruma sürüklemek büyük bir tarihi hatadır ve Ukrayna halkı bundan zarar görmektedir. Bu arada Türkiye'nin Ukrayna'daki savaşı sona erdirmek için etkili adımlar atabilecek tek ülke olduğu gerçeği her gün kendini kanıtlıyor. Bugün resmi Ankara'nın arabuluculuk potansiyeli hem Ukrayna hem de Rusya tarafından ciddiye alınmaktadır. Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlarının Antalya Diplomatik Forumu kapsamında bir araya gelmesi bunu bir kez daha kanıtlıyor. Kuleba ve Lavrov'un Antalya'daki görüşmesi sonuçsuz kalsa da aslında ileriye doğru atılmış bir adım. En azından Ukrayna ve Rusya liderleri arasında olası bir görüşme için hazırlık aşaması olarak değerlendirilebilir. Bir tek Recep Tayyip Erdoğan, Zelenski ile Putin arasında Türkiye'de bir görüşme ayarlayabilir. Putin zaten böyle bir buluşmaya hazır olduğunu söyledi. Zelenski hazır mı peki? Ülkesini uçurumdan kurtarmak ve Batı'nın değil de kendi ülkesinin çıkarları doğrultusunda hareket etmeye hazır mı Ukrayna lideri? Bir bakalım zamanla neler olacak diye.